Evet arkadaşlar. Şimdi aziz milletim yani, aziz dostlarım, bilin ki sizi Suud'da seven bir insan var. O insandan bir tanesi de benim. İçtiğim tütünün sigarasını tutun da, çektiğim ızdırapların içine kadar. Yıllarca sanatçılık yaptım, elime ne geçti hiç düşünüyor musun? Yine iyisi sermaye kazandı, yine iyisi sermaye kazandı. Onlar YouTube'larını, sayılarını arttırırken bizler burada baka kaldık. Hiçbir şey olmamışçasına. Ve ondan sonra aldı başını gittiler. Üstelik diyorlar ki mesela Ersin Baba senin şeyin çıkmış. Kasetin falan. Çıkardıysa o insanlar utansın yani. Yapacak bir şey yok. Benim utanacak hiçbir şeyim yok. Yani benim şerefim, haysiyetim yerinde yeterince. Ben çünkü ulusumun kurtarıcısı Atatürk'e sığınıyorum. Yani silah arkadaşlarına sığınıyorum. Ben kendini 3 kuruş paraya satıp da İsrail'e kendini satan, Ermenistan'a kendini satan, Amerika'ya kendini satan insanlardan değilim. 8 maaş alıp da harama yatan insanlardan değilim. İnsan o 8 maaşı aldığı zaman onu hak etmeli. Öbür insan 8 maaş alıyor mu ya? Bir bakın bakalım. Müslümanlık işte budur. Müslümanlık paylaşmaktır. Affedersiniz biraz yanlış olacak ama şu sigarayı paylaşmaktır Müslümanlık. Yeri geldiği zaman. Bir gün hastanedeyim. Birisi ve yabancı birisi geldi dedi. Çakır çakır dolanıyor hastanede. Anladım adamın sigara ihtiyacı olduğunu. Ben de çünkü şizofrenim, ben de hastayım. Tuttum adama 5-6 tane birden verdim. Abim kızdı, niye sigaranı veriyorsun, niye veriyorsun falan dedi. Dedim bir gün de bize verin demiş, merak etme. Benim buna benzer ne iyiliklerim oldu. CHP Partisi'ne üyeyim arkadaşlar. Yani yıllardan beri, çocukluğumdan beri CHP Partisi'ne üyeyim. Tabii CHP'nin skandallarını görünce üzülüyorum. Tam orta yerimden deşiyorlar yani beni. Çünkü skandal varsa ortada cevap verecek bir şey yok. Zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın istediği bu partiyi bitirmek, gelmiş bu partinin. Çünkü bu parti bitince gerçekleri konuşacak birisi kalmayacak karşılarında. Tamamen esaretleri altına alacaklar. Ondan sonra da ülke yabancılar tarafından işgal edilecek. Ve bütün gemileri, tersaneleri basılacak arkadaşlar. Atatürk zamanındaki gibi daha büyük olaylarla karşı karşıya vereceğiz. Belki de beklemediğimiz bir asker ordusuyla karşılaşacağız. Belki Çin de buna dahil olacak.
Ama siz ne yapıyorsunuz? Siz hala burnunuzun dikine tutturmuş gidiyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Bir oyun havası tutturmuş gidiyorsunuz. Her şey güzel, her şey pembe, her şey harika falan filan. Ondan sonra sonucu ne oluyor? Hiçbir şey. Kılıçdaroğlu baştan beri sizi kollamadı mı arkadaşlar? Kolladı. Size verici oldu. Daha neler neler verdi. Ama sizler yine buna rağmen şımardınız, Recep Tayyip Erdoğan istediniz. Peki köprüler kimin arkadaşlar, bilen var mı? O dronlar kimin arkadaşlar? He? Sormasayım. Sizin oturduğunuz evlerin mülkleri kime ait arkadaşlar? Bu soruyu kendinize sordunuz mu? Şimdi Amerikan oyunu derler. Yakında sizden bir fatura çıkaracaklar. Ben size bunu söylemiştim daha önce. O faturayı çıkarınca yapacakları olayı söyleyeyim size. Evinizde ne var neyiniz yok alacaklar. Bir tek eşiniz, çocuğunuz siz. Evinizi komple hacizleyecekler. O durumda ne yapacaksınız acaba sormasaydım. O durumda Ali Ersin Varol'u arayacaksınız. Ali Ersin Varol'un taklitlerini arayacaksınız. Recep taklitlerini. Keşke bir kere daha yapsaydım, bir kere daha yapsaydım. Belki de ölmüş olacağım. O da Allah bilir. Ama sizler bize yakışmadınız. Biz size yakışmaya çalıştık. Biz şimdi o kasetler yapıldıysa bile ben size şunu söyleyeyim. O bir Amerikan oyunudur. İsrail oyunudur arkadaşlar. Çünkü bugün her şey var. İçtiğiniz sütüne katarlar, yediğiniz yemeğe katarlar. Her şeyi yapar insanoğlu. İnsanoğlu her şeytanlığın peşinde. Artık şeytan eskisi kadar aptal değil. Anlatabildim mi? Dünyaya devrini salmaya çalışıyor. Ve sizleri esir alma, esareti altına almaya çalışıyor. Günah esareti, çirkin esaret, fazla maaş, fazla şey imkan, fazla şey. Halbuki yetinseydiniz bir parça önünüzdeki ekmekle yetinseydiniz ne olurdu yani, yeseydiniz önünüzdeki ekmeği. Bir parça tatlı bir ekmeğiniz olsaydı, bir kötü bir yuvanız olsaydı ne olurdu, yetinseydiniz, değil mi arkadaşlar? Bunları düşündüğünüz zaman hangisi daha güzel? Ülkemizi kara saban bir ülke olarak görüyorum ben. Bir zamanlar kara sabanın arkasına çiftçi düşermiş, öyle o kara sabanla sürermiş. Tarlalarını, mallarını. Anlatabiliyor muyum? Biz o ülkenin çocuklarıyız. Ben Cumhuriyet'in çocuğuyum. Ben başka Cumhuriyet tanımam buradan başka.
Bir hanımefendi çok gereksiz laflar etmiş. Buna da üzüldüm yani. Çok cahilmiş yani, ben kızmıyorum ona da. Yani akıllı bir şey olsa içeri tıkarlar adamın da. Herhalde çıkacaklar yer deli hastanesi. Çünkü Atatürk'ümüze düz atmak akıllı işi değil arkadaşlar. Gerçekten. Artık yani mekanizmasını kaybeden insanlar, filmlerini kaybeden insanlar hakaret ederler. O filmlerden birisi sizde olmasın. Kötü şeyler bunlar. Ama insanlar şeytana uyar. Hiçbir bir anda bilmediğiniz bir şekilde şeytana uyar. Ve nefsinden dışarı çıkar. Nefsine yenilir. Bunu siz de yaşarsınız. Büyük konuşmayın. Bugün sizde kurban, yarın bizde kurban. Bu kurban, kurban kere kurban. Unutmayın ki kurban bir gün de sizsiniz. Bugün bende, yarın sizde. Sakın unutmayın. Ben Recep Tayyip Erdoğan, bak seni uyarıyorum. Bugün bende, yarın sende. Çünkü hiç bunu unutma. Kasetle gelen kasetle gider. Montajla gelen montajla gider. Yani yaptığın işin nereye çıktığını hiç unutma. Ve senin kasetine gerek yok zaten. Senin abiden dikilir. Yolsuzluk abiden dikilir. Sen o yolsuzlukların hesabını ver bence. İhale yolsuzlukları, maaş yolsuzlukları, 8 maaş tablosu, 10 maaş tablosu. Kim dünyada hangi ülke alıyor 10 maaş sormasaydı? Hangi ülkede 10 maaş var? Yani böyle bir şey yok ki ya. Hangi ülkenin engellisi 4300 lira, 4500 lira para alıyor? Adamlar 8000 euro alıyorlar. Biz de daha 4300 lira. 8000 eurodan bahsediyorum. 8000 euro. Engelli. Amerika'da 8000 euro, Almanya'da 8000 euro. Amerika, Almanya engellisine sahip çıkıyorken sizler engellinin boğazını kesmekle meşgulsünüz. Acaba nasıl kessem? Ersin'i mi kessem? Mehmet'i mi kessem? Ahmet'i mi kessem? Sizler ne verirsiniz şu ülkeye bilmiyorum. Gözü yaşlı iktidarınızdan başka bir şey vermezsiniz. Ya şehit ailelerini yaptınız, hiç yakışmadı. O kadar insan arkanızdan gitmişsiniz. Onları bir saf dışı edip kenara bıraktınız. Yok etmeye yarı can olarak değil mi arkadaşlar? Onun için sizden ricam artık olsun, sakın korkmayın. Ya istiklal ya celal diyoruz arkadaşlar. Atatürk'ümüz diyoruz. Sevgili Paşam'ı rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. Hoca Mustafa Kemal Paşa'mızı rahmetle anıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretlerimizi, Fevzi Çakmak, Diğer paşalarımızı rahmetle anıyorum. Kurtuluş gazilerini, kurtuluş şehitlerini rahmetle anıyorum. Bütün ne kadar serden geçti varsa onların hepsini rahmetle anıyorum. İnsan serinden vazgeçerse ondan daha üstün bir şey yoktur. Onlar canının içini bu ülke için ortaya koydular. Yakışacak laf bu muydu yani? Atatürk'ü sevmiyorum. Neyi seviyorsun ki sen? Şu anda pastaneye gidiyorsan Atatürk'ün sayesinde. Yola gidiyorsan Atatürk'ün sayesinde. O savaş olmasaydı nerede gidecektin? Hangi topraklarda acaba bu hızı yapabilecektin? Ya. Çok sağ olun.